Var peki bu teknik? Hangi teknikler var çocuklara göre?
Örneğin şunu söyleyeyim. Hafıza tekniklerimiz var bizim. Çivileme tekniğimiz var. Anlayarak hızlı okuma programlarımız var. Bu da çok önemli çocuklarda. Haritalama var. Bağlayarak hikayeleştirme var. Aslında bir örnek verebilirim isterseniz.
Tabii ki memnun oluruz.
Bu bağlamayla hikayeleştirme sistemini. Örneğin size sorduğumda Atatürk'ün ilk katıldığı 3 savaşı söyleyebilir misiniz? Ama ilk katıldığı 3 savaş arka arkaya.
Şu anda hiç yani öyle bir sordunuz ki ben kaldım yani.
Evet. Evet, yani öyle.
Böyle bir düşünmem gerekiyor.
Evet, öğrenciler de <laughs> öyle yapıyor. Şimdi biz bunu ezberlettirmeden hayatı boyunca kafasında ve hafızasında kalabilecek bir örnek vereyim. İlk önce hikayeleştiriyoruz. Sen şu anda yüzmeye gidiyorsun, Trablen'in üstüne çıktın. Bu Trablusgarp Savaşı.
Wow.
Trablen'den atladın.
Trablusgarp mı diye de bir geçirmiştim aklımdan.
Balın içine düştün. Balkan Savaşı. Balın içinden arılar çıktı. Arıburnu Savaşı.
Oo, harika.
Evet. Şimdi siz de öyle. <laughs> Hafızanızda kalacaktır muhtemelen.
Artık ben hayatta unutmam <laughs> Atatürk'ün ilk üç savaşı.
Evet. İlk üç savaşını. Evet. Evet.
Tamam, çok güzel.
Trablen, bal ve arı.
Evet, çok güzel.
Bağlayarak birbirine hikayeleştirdiğimizde
Bu hem evet, hem hafıza tekniği oldu hem çivileme mi var bunun içinde?
yok, çivileme değil. Bu bağlama ve hikayeleştirme tekniği. Onlar farklı teknikler. Çocuğun ihtiyacına göre yapıyoruz biz bunu. Şimdi burada çocuk eğer görselse bunu renkli kalemlerle deftere çizdirdiğimizde güzel bir trablen, arı, renkli renkli bal yaptığımızda çocuk hem keyif alıyor bunu çizerken ama kesinlikle aileden yardım almıyoruz.
Süper.
Çocuk kendisi çizmeli. Çocuk hafızasında bunu canlandırıp kendisi çizecek ve daha sonra bunu hikayeleştirerek kendisi anlayacak ve mümkün değil bu çocuk bunu unutmaz.
Peki hocam burada hani tamam çok güzel, her şey çok güzel. Burada siz tamam çocuğun ihtiyacına da göre gidiyorsunuz.
Evet, ihtiyacına göre gidiyoruz.
Haha. Peki bu çocuk bunu nereye kadar kendi iç dinamiğini, iç motivasyonunu yükseltecek de kendi kendine yapar hale gelecek?
Şimdi bunu birlikte çalışıyoruz. Bu ilk seansta belki olmuyor. İki seansta olmuyor, üç seansta olmuyor.
İlk seansta olmaz yani. Hı hı.
Her çocuk farklı yapıda olduğu için bazısına 5 seans, bazısına 10 seans. Tamam artık bu oldu diyene kadar çocukla çalışıyoruz. Ve çocuk da öyle bir hale geliyor ki artık diyebiliyor.
Ben artık kendi kendime koçluk yapabilirim. Ben artık kendi kendimi yönetebiliyorum. Aa, ben sınav kaygımı yönetebiliyorum. Ben stresimi yönetebilir hale geldim. Aileler geliyor, teşekkür ediyor. Evet, çocuğumla evde aile içi iletişimimiz ve ilişkilerimiz çok muhteşem diyebiliyor. Çünkü çok etkin aile içi, evet, evet.
Çok iyi. Teknikler var değil mi? Aile yetiş. Ailenin bir nevi siz ailenin işini de kolaylaştırıyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani bizim yetmediğimiz yerlerde sizler devreye giriyorsunuz.
Evet.
Çünkü ben bu anlamda hani bu işlerin içinde olduğum halde dahi çok sıkıntılar yaşadığım yerler oldu.
Evet.
Ve öğrenci koçluğunun bu anlamda, yani okulun yetmediği yerde hakikaten çok güzel. Hani motivasyon anlamında olsun, güçlendirme, yönlendirme anlamında olsun çok güzel hani geri dönümler aldığımızı